Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün havalar çok güzel. Güneşli. Sitenin bahçesinden size görüntüler çekmek istedim. Şurada bir tane çiçek var, koca bir ağaç. Burası sitenin bahçesi arkadaşlar. Her taraf meyve ağacı. Şu çiçeğin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Koca bir ağaç. Bu ne çiçeği bilmiyorum. Adını bilmiyorum ben bunun ama çok güzel kokuyor, mis gibi. Bahçe kapısından girdiğin zaman mis gibi kokuyor. Kocaman bir ağaç. O kadar güzel ki. Şunun güzelliğine bakın. Çok güzel. Bunlar da burada bu oturaklar, masalar, yazın oturuyoruz. Kışın böyle kaldırıyoruz, ağaç altına bir yere koyuyoruz, yağmur görmesin fazla, çürümesin diye. Bahçede her türlü meyvelerden var arkadaşlar. Bu zeytin ağacı. Şunlar ayva ağacı. Tabii ki şimdi üstünde yok, yaprakları da yok. Burada ceviz ağacı var. İki tane. Burada dut ağaçları var. İncir ağacı var. Bizim sitenin önündeki bahçemiz büyük, geniş. Ve hep meyve ve çam var. Çam ağacı ve meyve. Bu da dut ağacı şu. Gördüğünüz. Çayını al, demle. Altına bir örtü. Otur, çayını iç. Bu da şey, yemeklere katılıyordu ya. Defne, defne yaprağı mıydı? Defne yaprağı bu. Defne yaprağı ağacı.
Şu da sakarca mı derdik, çöküce derdik biz köyde. Bizim bak sitenin de bahçede bunlardan da çok var. Sakarca. Başka yerlerde çok isim söylüyorlar buna. Sakarca, Ordu'da çökürce derler, sakarca derler. Ama bayağı var. Buralara doğru hep var. Bahçede. Bunlar dut ağacı. dört beş tane dut ağacı var. Bu da yeni dünya mı? Pek adlarını bilmiyorum meyvelerin ben ama yeni dünya galiba bu. Bundan iki ağaç var burada böyle bahçede. Üstlerinde de bu sene çok var. Çok meyve vermiş. Bayağı var. Şunlar da arkadaşlar şey ee, daha sarımsak mı diyorlar? Yalancı sarımsak mı diyorlar? Burada bahçede hep çıkıyor bu, bunlar. Çok var bak. Bunlar hep onlardan. Sarımsakmış bu arkadaşlar. Bunu komşular topluyor yiyor ama ben güvenemiyorum. Sanki zehirleneceğim diye. Bir defa aldım, topladım, yedim, bir şey olmadı ama ıı, sökülmedi. Bunlar dağlarda mı oluyormuş? Bahçelerde, ormanlarda mı oluyormuş? Bayağı bir hmm, sarımsak gibi kokuyor. Çok var çünkü buraya doğru baksanıza. Buralarda çok var. Bayağı bir çıkmış yani. Bizim sitenin önü çok geniş ve yeşillik güzel. Ben sabah kalkıyorum. Çayımı kahvemi alıyorum. Hele de sabah kalkınca kahvemi alıyorum. Hemen geliyorum buraya. Burada kahvelerimi içiyorum. Temiz hava. Bunlar da şalgam gibi. Bunlar da biberiye. Bahçede çok var. Kenar sıra dikmişler böyle. Ama bakımsız biraz. Kurumaya dönmüş. Biraz bakım istiyor arkadaşlar.
Gül var. Güller artık yavaş yavaş açmaya başlar. Aa, erik çiçek açmış. Yaz gelmiş. Bir şarkım, türküm vardır ya. Erik çiçek açmış. Yok, ayva çiçek açmış, yaz mı gelir derler. Öyle bir şey. Baksanıza şuna. Yaz gelmiş. İlkbahar geldiği belli. Erik ağacı çiçek açmış arkadaşlar. Arkadaşlar bahçemden, sitenin önündeki bahçeden size kısa bir video görüntülemek istedim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.